Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere elimde gördüğünüz bu paranın özellikleri ve değeri hakkında bilgiler vereceğim. Para Fransa Ticaret Odalarına ait 1923 yılından bir 2 frank. Paramızın bu yüzü bu şekilde. Şimdi bir diğer yüzüne de bakalım. Evet, burada da en altta basım yılı olan 1923 tarihini görüyoruz. Yanlarında da sol ve sağ tarafında da ticaret ve endüstri yazıyor. Ortada gördüğümüz kişi de tanrı Merkür, diğer bir adıyla Hermes. Kendisi ticaret tanrısı, bolluk ve ticari başarının tanrısı olarak biliniyor. Paranın madeni alüminyum ve bronz karışımı. Ağırlığı 8 gram. Çapı 27 mm, kalınlığı 2.14 mm. Bu paranın birçok farklı tarihte basılanları var ve tabii ki bu tarihlerine göre ve kondisyonuna göre de değeri değişiyor. Bu elimde gördüğünüz para çok çok temiz kondisyonda ve bu kondisyondayken değeri yaklaşık 30-35 lira civarında. Evet, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve sizler için faydalı olmuştur. Koleksiyonlarımdan paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Ben de sizlerin desteğini bekliyorum. Lütfen videoyu beğeni yapmayı ve halen kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.